Merhaba sevgili arkadaşlar. dördüncü sınıf Fen Bilimlerinde bugün sizlerle birlikte maddeyi niteleyen temel özellikleri inceleyeceğiz. Hazırlamış olduğumuz soruları keyifli bir şekilde çözmeye çalışalım. Durdur çöz yapmayı da ihmal etmeyelim. Öyleyse hemen başlayalım. Duyularla algılanabilen ve boşlukta yer kaplayan varlıklara tabii ki ne diyoruz arkadaşlar? Madde. Ee, boşlukta dediğimiz uzayda mesela yer kaplayacak, belli bir kütlesi olacak. Buna madde diyoruz. Hemen ilk sorumuzu tamamladık ve devam ediyoruz. Maddelerin bazı özelliklerini duyu organlarıyla ayırt edebiliriz diyor. Aşağıdaki seçeneklerde verilen eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Yanlış olanı arayacağız. Tat mesela dilimizle tabii ki ayırt edebiliyoruz. Maddenin rengini görmemiz gerekiyor gözümüzle. Ee, burada ayırt edebiliriz. Gelen sesleri kulağımızla duyacağız. Sıcaklığı da deriyle hissetmemiz gerektiği için burada burun konulmuş bakın. Evet, burun olmaz. Cevabımız bu sebeple D seçeneği oluyor. E, burunla biz ne yapıyoruz? Tabii ki koku. Kokuları ayırt edebiliyoruz. Cevabımızı D seçeneği olarak verdik. Üçüncü sorumuz. Görselde verilen eşyanın özelliği hangi seçenekte doğru verilmiştir? Şemsiye su geçirmemesi gerekiyor. Bu sebeple suyu emmeyen bir madde olması lazım. Yağmurluklar da öyle. Suyu emmeyecek ve içimiz ıslanmayacak. E, altında duran kişinin de şemsiyenin altında duran kişinin de ıslanmaması için suyu geçirmeyen ya da suyu emmeyen bir malzemeden yapılması gerekli. Dördüncü sorumuz, Sevgi ve Alper deney yapmak için içi su dolu bir kap ve bazı küçük eşyalar getirdiler. Sevgi suda yüzen, Alper suda batan nesneleri sınıflandıracaktır. Buna göre Sevgi hangi nesneleri seçmelidir? Sevgi ne yapacaktı? Suda yüzen nesneler seçecekti. A seçeneğine baktığımızda metal para kullanmış olmaz, çakıl taşları kullanmış, anahtar kullanmış olmaz. A seçeneğini eledik. B seçeneğine baktığımızda evet ördek var burada, oyuncak ördek, pet şişe, bunlar yüzebilir. Burada sanki pimpon topuna benziyor, bu da suda yüzebilir. Can simidi var, suda yüzebilir. Tahta parçaları da yine suda yüzebilir. C seçeneğinde dikkat edin, bakın burada çakıl taşları ve metal para kullanmış, bu olmaz. D seçeneğinde de yine metal yüzük, metal para, anahtar, çakıl taşları kullanmış olmaz. Hepsinin beraber doğru verildiği, bakın burada suda yüzen maddeler olarak B seçeneğindeki e, görseller bizim aradığımız cevap oluyor. Beşinci sorumuz, konuşan nesneler aşağıdaki cümleleri söylemiştir. Buna göre konuşan nesneler hangi seçenekte doğru verilmiştir diyor. Maddenin suda yüzme özelliğinden yapıldı. Maddenin suda yüzme özelliğinden yapılan can simidi olabilir, pimpon topu olabilir. E, çiçek sembolü suyu emen bir maddeyim diyor. O zaman sünger olabilir, peçete olabilir. Mıknatıs tarafından çekilen de cam mıknatıs tarafından çekilmez ama çivi metal olduğu için mıknatıs tarafından çekilecektir. Cevabımız C seçeneği diyoruz.
Altıncı sorumuz, tabloda görseli verilen maddelerden mıknatıs tarafından çekilmeyenler. Aman dikkat. Çıkarılırsa tablonun son hali nasıl olur? E, süngeri e, ve mumu mıknatıs çekmiyor. Bu sebeple bunları çıkarttım. Ama anahtar metalden, çivi veya raptiler de metalden olduğu için bunlar kalıyor tabloda. O zaman cevabımız da A seçeneği oluyor. Geldik son soru. Hangisi yukarıdaki ifadeyi desteklemez? Sürdürülebilir üretim ve tüketim alışkanlığı kazanmak için geri dönüşüme önem vermemiz gerekiyor. Doğru. Biten pilleri pil kutusuna atmamız gerekebilir. Güzel, doğru. E, hangisi yukarıdaki ifadeyi desteklemez demişti. Kullanılmayan cam şişeleri geri dönüşüm kutusuna atmak. Bu da olur. Plastik poşetler yerine bez çantalar kullanmak. Bu da olur. Plastik poşetler çünkü doğaya zarar veriyor. Onun yerine yıkanabilir bez çanta kullanabiliriz. Plastik tabak ve bardak kullanımını arttırmak doğayı daha fazla kirletmemize yol açacaktır. Bunu da istemeyiz. Cevabımız D seçeneği diyoruz ve böylelikle sorularımızı tamamlıyoruz sevgili arkadaşlar. Bir sonraki konu anlatım ve soru çözüm videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.